Van'ın kültürel mirası ve marka değeri olan Van kahvaltısı pazar günlerinin vazgeçilmezi. Var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kaç senedir kahvaltı salonu işletiyorsunuz?
Yani işletme yetmiş küsur yıldır. Kendim otuz küsur yıldır buradayız. Tabii ilin gerçekten aynasıyız.
Fiyatlardan müşteriler memnun mu?
Fiyatlardan kişi başı dört yüz lira. Yani dışarıda bir kahve içse insan, fincanı küçük ama iki yüz lira. Yani inanın içinde kavurmalı yumurtası, tereyağı cacığı, kaymak balı, üç çeşit peyniri, iki çeşit zeytini, e, bunun yanında kavurmalı yumurta, yöresel murtuğa, kavuç, sıcak pide ekmeği, çöreği ve çay süt limitsiz.
Nereden geldiniz?
Trabzon'dan.
En çok hangi ürünü beğendiniz?
Kaymak ve bal.
En çok hangi ürünü sevdiniz?
Vallahi sevilmeyecek bir ürün yok. Yani kahvaltısında işte balıdır, tereyağıdır, e, yumurtasıdır, kavurmasıdır. Bunların hepsi bana özel.
Ailece kahvaltı yapıyorsunuz. Nereden geldiniz?
Iğdır'dan geldim.
Mutlaka yani her, her gelen çok memnun gidiyor.
Ben Konyalıyım. Arkadaşım Trabzonlu. Arkadaşım Gaziantep'li.
Peki ürünlerden memnun kaldınız mı?
Hepsi.